Türkiye'nin başkenti Ankara'dan Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye selam gönderiyoruz. Bugün bir Nisan iki bin yirmi bir. Bugün Türkiye-Azerbaycan arasında karşılıklı olarak vizeler kalktı ve iki ülke vatandaşları kimlik belgeleriyle seyahat yapabilecekler vizesi olarak. Şu anda yanımızda araştırmacı yazar Doktor Şehlə Aslan var. Kendisi Azerbaycanlı. Biz de bu konu hakkında ve Azerbaycan kültürü hakkında kendisinden bilgi alacağız. Evet, hoş geldiniz Şehlə Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, siz de uzun yıllardır Türkiye'desiniz. Öncelikle Türkiye'den başlayalım, sonra Azerbaycan'a geçelim arzu ederseniz. Kaç yıldır buradasınız?
Ee, öncelikle tüm izleyenleri selamlıyorum. Ben iki sene oldu artık Ankara'dayım. Gazi Üniversitesi'nde doktora yapmaktayım. Eğitim Yönetimi Anabilim Dalı'nda. Ee, iki sene Ankara'da yaşamak nasıl bir duygu sorarsanız kendimi hiç yabancı hissetmiyorum. Ee, Bakü'de nasılsa şimdi Ankara'da da o şekilde devam ediyorum. Bizim bir millet olduğumuz her alanda zaten kendini gösteriyor. Rahatsın, güvende hissediyorsun kendini. Mutfakta o kadar farklılık yok. Bu duygularla yaşıyoruz. Aslında mutluyuz, rahatız, güvendeyiz.
Ankara'ya geldiğinizde dil konusunda bir sıkıntı yaşadınız mı?
Dil konusunda sıkıntı yaşamadım çünkü Türkçe eğitim almıştım. Ama onun dışında zaten almasam bile Azerbaycan'la Türkiye anlaşıyor bir şekilde. Yani bazı kelime farklılıkları var ama konuşmada sıkıntı yok. Biraz farkımız bizim akademik Türkçe'de. Onu da eğitim almamız gerekiyor ki ben de onu almıştım. Sıkıntı yaşamadım.
Şimdi vizelerin kalkmasıyla birlikte karşılıklı trafiğin daha fazla olacağını düşünüyoruz. Türkiye'den Azerbaycan'a giden bir vatandaşımız orada dille ilgili bir sıkıntı yaşar mı, yoksa doğrudan anlaşabilir mi oradaki insanlarla?
Ee, şöyle söyleyeyim, hiçbir sıkıntı yaşamaz. Çünkü Azerbaycan'da zaten Türkçeyi çok iyi anlıyorlar. Ee, çocuklardan büyüklere kadar herkes bir Türkçe, e, Türk'le iletişim kuracak kadar Türkçesi var. Ee, yani Türkler Azerbaycan Türkçesini anlıyor mu? Biraz sıkıntı oluyor. Türkiye Türkçesine alışmış vatandaşlar Azerbaycan Türkçesinde konuşmada da sıkıntı yaşıyorlar, anlaşmada da bazen sıkıntı yaşıyorlar. Ama bu sıkıntı o kadar büyük değil. Dediğim gibi bir şekilde anlaşabiliyorlar.
Şimdi vizelerin kalkması e, nasıl yansıyacak ilk ülke arasındaki ilişkilere?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi on Aralık iki bin yirmi tarihinde imzalanmış bir protokol oldu. Türkiye-Azerbaycan Cumhurbaşkanları arasında ve karşılıklı olarak pasaportun kaldırılması, vatandaşların vizelerle birbirine seyahat etmesi artık uygulanmaya başladı bugün itibarıyla. Tabii ki bu iki ülke arasında olan Bağı biraz daha güçlendirecek. İki ülke vatandaşları birbirine daha da yakın temas edebilecekler diye düşünüyorum. Ayrıca bunun dışında bir şey, bir karar daha verilse iyi olur diye düşünüyorum. Mesela iki millet bir devlet diyoruz. Bu bence uçakların bilet fiyatlarına da yansıması gere- gerekiyor. Çünkü pasaport alımında o kadar da büyük fiyat istenmiyor. Asıl fiyat bilet alımında. Bu sık sık Azerbaycan'a veya Türkiye'ye seyahat eden öğrencilerin, iş adamlarının, diğer vatandaşların, turistlerin işte seyahat etmesi için biletlerin uygun fiyata ve özel bir indirim yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah buna da ilerleyen zamanlarda şahit oluruz.
Biz de buradan hem Türk Hava Yolları'na hem Azerbaycan'daki e, firmalara bir seslenişte bulunalım. Hem Türk vatandaşlarının, Türkiye'deki Türk vatandaşlarının hem de Azerbaycan'daki Türk vatandaşlarının e, sizlere çağrısı var. Uçak biletlerinde indirime gitmenizi arzu ediyorlar. Şu anda fiyatlar ne durumda peki?
Şu an mesela Azerbaycan'dan aynı zamanda Türkiye'den de Azerbaycan'a e, re, e, hususi özel reisler hayata geçiriliyor. E, bunun da fiyatları, buradaki uçak fiyatları çok pahalı. E, bu bir öğrenci e, bütçesi için hakikaten yüksek bir fiyat. E, onun dışında inşallah pandemiden sonra bu fiyatlar daha e, indirim yapılır diye düşünüyorum. Ama benim e, kastettiğim özel bir indirim uygulamasının getirilmesi arzusundayız. Tüm öğrenciler de olarak vatandaşların da aslında bütçesine uygun bir fiyat teklif olunarsa bu çok iyi olur. Daha çok insanlarımızın birbirine gitmesine sebep olabilir. Yani ben isterim aslında Türkiye'li vatandaşlar, Türkiye'li kardeşlerimiz daha çok gitsinler, Azerbaycan kültürüyle yakından e, tanış olsunlar. E, biliyorsunuz Azerbaycan zengin bir e, kültüre sahip ülke, aynı zamanda Türkiye. Bizim e, milletimizin vatandaşları bu kültürü yerinde öğrenmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun için de uygun fiyatların olması kesinlikle önemli.
İki devlet tek millet dedik. Ee, bu millet, e, tek millet arasındaki kardeşlik bağını daha da güçlendirecek bir adım bu.
Evet.
Ee, buradan Azerbaycan'a seyahat edecek vatandaşlar Azerbaycan'da neler yapabilir? Niçin Azerbaycan'a gidilir? Oralarda nereleri görebilir? Hangi kültürlere şahit olabilir?
Evet, öncelikle ondan başlamamız gerekiyor ki bir Türk vatandaşı Azerbaycan'a neden gitmeli? Bir kere Azerbaycan sizin de söylediğiniz gibi tek millet, tek millet olduğumuzu görmek için gitmesi gerekiyor. Oradaki insanlarla tanış olmak için gitmesi gerekiyor. Oradaki kültürü, mutfağı görmesi gerekiyor. Bir kere Azerbaycan'ı görmesi gerekiyor.
Onun dışında Azerbaycan mesela eğitimiyle, Azerbaycan kültürüyle yakından görmesi için kesinlikle gitmesi gerekiyor. Nereye gitmesi gerekiyor sorarsanız kültür olarak mesela tavsiye edeceğimiz bir, birkaç yerler var Azerbaycan'da. Mesela bir Türk vatandaşının Azerbaycan'a gittiği zaman ben kesinlikle tavsiye edeceğim yerler var. Kobustan kayaüstü resimler var orada ki kadim insanların bu günümüze mesaj verdiği kayalar üzerinde resimler var. Onları görmesini tavsiye ederim. Onun dışında Merkez Bakü'de, başkent Bakü'de Alev Kuleleri var ki bu Bakü'de en yüksek binalar. Onları görmesini tavsiye ederim. Burada ofisler var, oteller var. Daha sonra İşte Bakü Bulvarı diye bizim Hazar Denizimiz var. Onun sahilinde yürümek çok güzel bir duygu. Onu tavsiye ederim. Bizim bayrak meydanı var. En yüksekte balga, bayrağımız dalgalanıyor. Onu görsünler.
Çamur yanardağları varmış.
Çamur, evet, ona da gelecektim ben. Çamur yanardağlar var. Oraya gitmesi gerekiyor. Bizim müzelerimiz var, tarihe dair mağaralarımız var. Onları görmesini isterim aslında Türk vatandaşlarının.
Ee, son dönemde Azerbaycan, Karabağ bölgesinde bir savaş oldu. kırk dört gün süren. Ee, burada da bir zafer elde ettiniz. Türkiye'de de büyük bir sevinçle karşılandı. Ee, on Aralık'ta da bir geçit töreni yaptınız, zafer töreni yaptınız. Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Ee, bu savaş sürecinde Türkiye-Azerbaycan ilişkileri de nasıl bir süreç izlendi peki?
Evet, sizin de kastettiğiniz gibi büyük bir zafer kazandık Karabağ'la. Ee, senelerce süren bir problemimizdi. Ee, iki bin yirmi yıl e, tarihinde bizim için büyük bir zafer bayramı oldu Karabağ'ın e, geri alınması. Tabii ki bu dönemde de Türkiye-Azerbaycan e, ilişkilerinde e, hakikaten yüksek bir e, dönüş noktası gördük. Yani e, şimdiye kadar Azerbaycan'a karşı belki de e, farklı düşüncelere sahip insanlar vardısa e, Türkiye'de, Karabağ Zaferi'nde e, bizim e, tüm Türkiye vatandaşlarının Azerbaycan'a olan desteğini gördük, manevi desteğini gördük. Bunu e, tabii ki devlet idare edicileri ve ardından vatandaşların da Azerbaycan'a karşı e, sıcak ilişkilerini gördük biz. E, yani şöyle anlatayım, e, biz iki millet Biz iki millet tek devlet diyoruz ya, biz bunu e, Karabağ Savaşı'nda e, deyim olarak değil de fiilen harekete geçirildiğini gördük.
Kardeşliği gördük mü?
Azerbaycan, Türkiye bu savaşta kilit e, noktasına geldi. E, tabii ki e, son dönemlerde de e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. İnşallah Ramazan'dan sonra Şuşa'ya gidecek. Tabii ki artık Karabağ toprakları canlandırıyor. Orada bir e, yaşam ortamı yaratılıyor.
Biz hakikaten Türkiye, Türkiye'nin her zaman yanındayız. Türkiye de hakikaten her zaman bizim yanımızdadır. Biz bunu Karabağ Zaferi zamanı yine de gördük. Sizin de kastettiğiniz gibi on Aralık'ta iki bin yirmide bizim bir zafer törenimiz oldu. Orada da e, Cumhurbaşkanları karşılıklı açıklamalar verdiler. E, ben Türkiye-Azerbaycan e, ilişkilerine dair e, başka bir devletin devlet örneğinde gösteremeyeceğim bir ilişkiler var Azerbaycan'la Türkiye'de. Umarım bu ilişkilerimiz daha da e, gelişer, daha da birbirimize sıkı şekilde e, bağlanmış oluruz.
Evet, biz de buradan Azerbaycan'daki bütün kardeşlerimize selam gönderiyoruz. Hem devlet olarak hem millet olarak başarılar diliyoruz kendilerine de.
Evet, ben de Azerbaycan'a selamlarımı iletiyorum ve konuşmamın öncesinde söylediğim gibi vizeler dışında uçakların biletlerinde özel bir indirim yapılmasını, yapılmasını istiyorum. Çünkü bu tüm öğrencilerin ve bütçesi kısıtlı olan tüm vatandaşların arzusudur. İnşallah buna da en kısa zamanda görmüş oluruz. Size de bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız devamlı olsun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.